Yıldız Tilbe hayatının film olmasını neden istemiyor? Özcan Deniz'in eşinin paylaşımındaki detay herkesi şaşırttı. Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur eşinden boşanıyor mu? İşte ünlüler dünyasında bu hafta yaşanan gelişmeler.
Ünlüler dünyası bu hafta birbirinden ilginç haberlerle gündeme geldi. İhanet iddiaları, ilginç açıklamalar, çarpıcı görüntüler ve çok daha fazlası haber turumuzda. Türk sinemasında Müslüm ve Bergen filmlerinin başarısıyla başladı biyografik filmler furyası.
Sen hiç aşık oldun mu?
Böyle bir ses dinlememişim vallahi.
Yemin ediyorum bayıldı ya.
On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte. İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde.
Hak onara işimi.
Pek çok ismin hayatı beyaz perdeye taşınırken Bülent Ersoy ve Emel Sayın da hayatlarının film olacağını müjdelemişti geçtiğimiz aylarda.
Ben sıcak bakıyorum. Hatta böyle bir çalışma yaptık.
Evet.
Yaptık. İşte son rötuşlar üstünde bazı şeyler olacak, çalışmalar.
Evet. İşte. Tabii hepsini yeniden yaşayacağım için acaba kaldırabilecek miyim?
Vefatıyla birlikte Ferdi Tayfur'un da hayatının film olup olmayacağı tartışıldı ama Ferdi Tayfur'un bu konuda vasiyeti kesin. Ferdi Tayfur hayatının film olmamasını ailesine vasiyet etmişti.
Sana söyleyeceğim o kadar çok şey var ki Ferhat. Bir türlü söyleyemiyorum. Senin bana yardımcı olman lazım evladım. Bak, çok uzaklardan geldim seni görmeye.
Ferdi Tayfur gibi Yıldız Tilbe de bu konuda net bir açıklama yaptı ve kesinlikle hayatının anlatılacağı bir film projesini istemediğini dile getirdi.
Vazgeçti direnişim, seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçti Direnişim, seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Yıldız Tilbe sosyal medyada kendisine yöneltilen hayatını film yapsalar keşke isteğine asla izin vermiyorum diye yanıt verdi. Özcan Deniz iki bin yirmi dört yılını eşi ve ailesi arasında kalarak geçirdi. Özcan Deniz annesi, abisi ve kız kardeşini karşısına alarak eşi Samar Dadgar'la evliliğine sahip çıkmıştı. Özcan Deniz ve eşi evliliklerinin ikinci yılını kutlarken Samar Dadgar'ın yaptığı paylaşımlar ilgi uyandırdı. Dadgar'ın dokuz sene önce notuyla yaptığı paylaşımdaki ince detay takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Dadgar'ın dokuz sene önce mutfakta yemek yerken Özcan'ın beni çektiği ilk fotoğraf mesajıyla paylaştığı kare iki bin on altı yılında çekilmiş. Samar Dadgar o fotoğrafta yirmi bir yaşında. Fotoğrafı çeken Özcan Deniz olduğuna göre şarkıcıyla Samar Dadgar belli ki o yıllardan beri tanışıyor. Ancak gelin görün ki Özcan Deniz bu fotoğrafın çekildiği tarihten iki yıl sonra Feyza Aktan'la evlendi ve iki bin on dokuz yılında boşandı. Bu boşanmanın ardından dokuz yıldır tanıdığı Samar Dadgar'a geri dönen Özcan Deniz, İranlı modacıyla evlendi ve şu sıralar çok mutlu.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın alası.
Sosyal medyada haftanın görüntüsü eski basketbolcu İbrahim Kutluay'ın Bebek'te soğuk havaya rağmen denize girdiği anlardı.
Önce bir İbrahim abi girsin de. Bakalım. Oo, duman çıkıyor. Bravo. Ya ya ya. Ah.
Babası Ferdi Tayfur'un vefatıyla son birkaç haftanın en çok konuşulan isimlerinden biri olan Tuğçe Tayfur'un bir buçuk yıl önce evlendiği Muhammed Aydın'dan boşanacağı iddia edildi.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Geçtiğimiz hafta babası Ferdi Tayfur'la ilgili paylaşımında "Babamın bana yaptığı son babalığı anlatmayı çok isterdim. Belki bir gün" mesajıyla kafaları karıştıran Tuğçe Tayfur, sosyal medyadan eşiyle olan tüm fotoğraflarını kaldırdı.
Huzurum kalmadı
Tuğçe Tayfur gibi Muhammed Aydın da eşiyle olan paylaşımlarını silince çiftin ayrılık aşamasında olduğu iddiaları kuvvetlendi.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Bir süredir kanserle mücadele eden Tanyeli, geçtiğimiz haftalarda doğum gününü dostlarıyla birlikte kutlamış ve haftalar sonra hastaneden çıkarak bu görüntüsüyle sevenlerini mutlu etmişti.
Beni yalnız bırakmamanız çok büyük bir motive. Dileğimi diliyorum. Şifam olsun, şifam olsun, şifam olsun.
Tanyeli hastane odasından yeni bir paylaşım yaptı. Nefes almakta güçlük çektiği görülen Tanyeli son haliyle sevenlerini endişelendirdi.
Günaydın. Sabah saat beş elli altı.
Hastanede ziyaretçi akınına uğrayan Tanyeli'ye doktorlarından ziyaretçi yasağı geldi. Türk sinemasının Afrodit'i Banu Alkan da sevenlerini yaşadığı rahatsızlıkla korkuttu. Sosyal medyada beyin kanaması geçirdiği iddia edilen Banu Alkan'ın yüksek tansiyon ve şeker yüzünden hastaneye kaldırıldığı ortaya çıktı. Tedavi gören Banu Alkan'ın sağlık durumunun iyiye gittiği öğrenildi.